Belki fark etmiyorsun ama bu telefon seni her gün daha kötü bir hale getiriyor. Bunun nasıl olduğunu ve nasıl kurtulabileceğini tek tek anlatacağım. Böylesine ciddi bir sorunun öncelikle farkına varmamız gerekiyor. Şimdi senden telefonunu çıkarıp ekran sürene bakmanı istiyorum. Günde kaç saat telefonda vakit geçiriyorsun, bunu bir kenara yaz. Çünkü videonun ilerleyen kısımlarında buna ihtiyacımız olacak. Fark ettin mi bilmiyorum. Ama özellikle son üç dört yılda depresyon, anksiyete ve hayattan keyif almama gibi olayların sayısı çok arttı. Belki bu saydıklarımdan birine sen de sahipsin. Eğer böyleyse hiç merak etme. Bu sorunu bu videoda çözeceğiz. Ve sana bu videonun sonunda bu bağımlılıktan kurtulma için beş görev vereceğim. O yüzden mutlaka sonuna kadar izle. Sabah uyanıyorsun ve muhtemelen ilk işin telefona bakmak oluyor. Ardından yatakta vakit geçirdikten sonra kahvaltı yapıyorsun. Kahvaltı yaparken de muhtemelen telefonundan bir şeyler izliyorsun. Canın sıkılıyor, yine telefona bakıyorsun. Yapman gereken birçok iş var. Bunu kendin biliyorsun. Fakat sen bunların hiçbirine kulak asmayıp telefondan saatlerce kaydırıyorsun. Şimdi sana soruyorum. Tüm bunları yaparak nasıl mutlu olmayı bekliyorsun? Bunları sana anlatınca belki moralin bozulmuş olabilir. Fakat merak etme, yalnız değilsin. Dünyadaki birçok insan bu şeye hapsolmuş durumda ve hayatlarını bu şekilde geçirmeye devam ediyorlar. Eğer ki sorunu ve bu sorunun ne kadar önemli olduğunu anladıysak, sırada bundan nasıl kurtulacağımızı öğrenmek var. Sana şunu söylemeliyim ki, eğer bu videoda anlattığım her şeyi iyice dinler ve uygularsan hayatın büyük ölçüde değişecek. Buna emin olabilirsin. Sana sadece üç adımda nasıl bu bağımlılıktan kurtulabilirsin bunu anlatacağım. Eline bir kağıt kalem al ve dinlemeye başla. Birincisi, telefon seni değil, sen telefonu yönet. Kendine şu soruyu sor ve dürüstçe cevapla. Sen mi telefonu yönetiyorsun yoksa o mu seni yönetiyor? Yapmamız gereken şey ise telefonun bir araç olduğunu ve bizim onu yönetmemiz gerektiğini hatırlamak. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen bir örnek vereyim. Instagram'da kaydırıyorsun ve videolar izliyorsun. Fakat sen telefonu bırakmadığın sürece telefon asla ama asla senin o parmak hareketini durdurmayacak. İşte tam o sırada bunun farkına varıp telefonu bir kenara bırakabilmelisin. Evet, bu başta çok zor olacak, bunu kabul ediyorum. Fakat bu adımı başarıyla uygulayabilmen için sana bir önerim var. Telefona bakmadan hemen önce kendine şimdi maksimum yarım saat telefona bakacağım diye bir söz ver. Ve bu sürenin sonunda da telefonunu bir yere koy ve yürüyüş yap. Eğer imkanın varsa dışarı çık, insanlarla konuş ve yürüyüş yap. Fakat eğer imkanın yoksa evde biraz yürü ve evdeki insanlarla konuş. Bir diğer önerim ise o telefonu bıraktığın an dışarı bak. Camı aç ve tertemiz bir hava al. Tüm bunları yaparken gerçek hayatın farkına varmanı istiyorum. Senin tek bir hayatın olduğunu unutma. Ve bu hayatını telefonla geçirmekten ziyade yaşadığının farkına vararak geçirmelisin. İkincisi, kendine bir uğraş bul. Ekran süreni azaltma yolculuğunda en işlevli taktik kesinlikle bu. Kendine spor, resim, dışarıya çıkmak, sosyalleşmek, ibadet etmek, satranç oynamak veya kitap okumak gibi aktiviteler belirlemelisin. Ki kitap okumayla alakalı bir video çekmiştim. İzlemediysen mutlaka izle. Sabah kalktığında bir amacın olursa işte o zaman telefona bakmak yerine o amacın için çalışmaya başlarsın. Yoksa sen bir uğraşa sahip olmazsan elin illaki telefona gidecek. O yüzden ne yap ne et, kendine bir uğraş bul. Üçüncüsü, Gerçek hayatın farkına var. Bu sandığından çok daha önemli. Çünkü sen gerçek hayatın o küçük metal parçasındaki hayattan daha iyi olduğunu anlayınca ekran süren muhakkak azalacak. İşte o yüzden sana bu videoyu bitirmeden önce beş görev veriyorum. Bu görevler tamamen senin sağlığın için. İlk görev. Ekran süreni bir anda azaltmak mümkün değil. Fakat dopamin detoksu denen şeyi araştırmanı istiyorum. İkinci görev. Videonun başında ekran süreni bir kenara yaz demiştim. Şimdi senden her gün o ekran süresini on beş dakika düşürmeni ve ortalama bir iki saat civarına, yani sağlıklı bir ekran süresine ulaşasıya kadar bunu devam ettirmeni istiyorum. Üçüncü görev. Her gün sadece beş dakika gözlerini kapat ve o anın kıymetini bil. Unutma, senin tek bir hayatın var. Dördüncü görev. Olabildiğince sosyalleş. Dışarı çık ve insanlarla konuşmaya başla. Emin ol bu sandığından çok daha kolay ve etkili. Beşinci ve son görev. Bu süreçte hissettiklerini ve deneyimlerini bir kağıda yaz. Bunu yaparsan eğer hem gelişimini göreceksin hem de sağlıklı bir aktivite kazanacaksın. Görevler bu kadar. Sen de yorumlarda bunları yapacağına dair bir not bırak ve senin gibi insanlarla tanış. Bu tarz videolar için ise takip et. Ve sonraki videoda hangi konudan bahsetmemi istiyorsan onu da aynı şekilde yorumlara ekle. Kendine iyi bak ve sana bu süreçte başarılar diliyorum.